Merhaba genç, Mozaik Yayınları sekizinci sınıf Matematik Soru Bankası'nın ilk konusunun üçüncü testindeyiz. Yani artık EBOB testi çözeceğiz. EBOB testine başlamadan önce arkadaşlar bu testlerimizi ikiye ayırdık. İkinci kazanım konusu EKOK testleri ve EBOB testleri olarak ilk olarak EBOB çözeceğiz. Yani en büyük ortak bölenle ilgili sorular çözeceğiz. Hadi yeni nesil sorular nasıl gelir? L G S'de nasıl sorular çıkar? Birlikte bakalım. Aşağıda beş adet dikdörtgensel bölgeye ayrılmış bir dikdörtgen kitaplığın önden görünümü verilmiştir. Bakıyorum arkadaşlar. Ortak olan kenarlar var. Bakınız şu kenar on ve on iki desimetre karelik alanlarla ortak bir kenara sahip. on sekiz desimetre kare ve on beş desimetre kareye sahip. Şurası da onlarla ortak bir kenar. Hemen şimdi bakalım, kenarlarımızı inceleyelim. on ve on ikinin en büyük ortak böleni nedir? Artık bunları hesaplarken illa asal çarpanlarına ayırmamıza gerek yok. Yani on ve on ikiyi asal çarpanlarına ayırdık. Hocam ikiye böldüm beş. Hocam burası da altı. Hocam bunlar daha bir daha ortak bölünmezler. Demek ki yalnızca iki ortak diyebilirsiniz. iki desimetre. Arkadaşlar aynı şekilde on sekiz ve on beşin ortak böleni de üç olacaktır. Bu iki kenarın uzunluğunu bulduk. Şimdi bakalım bu iki kenarın uzunluğu şurayı verecek bana. Toplamda beş desimetre uzunluğunda bir kitaplıkmış. Gelelim. Burası otuz beş olduğuna göre, burası da beş olduğuna göre karşılıklı olarak eşit. Şurası da bizim için yedi olmalı ki beş kere yedi otuz beş olsun. Buna göre kitaplığın çevre uzunluğu en az kaç desimetredir demiş. Şimdi hemen şuna bakalım arkadaşlar. Şurası beş olmalı. Eğer on olacaksa iki ile çarpılmış. Şurası da altı olmalı. Hemen şurası da yedi idi zaten. Hocam yedi, beş, altı, yukarısı on sekiz, yan taraf beş. Kısa kenarla uzun kenarın toplamı yani beş artı on sekiz eşittir yirmi üç. Çevre uzunluğu dediği için iki ile çarpıyorum ve kırk altıyı buluyorum. Cevabımız Bursa olacak. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıda uzunlukları verilen tahta ve demir çubuklar gösterilmiştir diyor. Arkadaşlar tahta çubuğun uzunluğu yüz yirmi santimetre, demir çubuğun uzunluğu yüz kırk dört santimetre. Hemen buradan şuna bakabilirsiniz arkadaşlar. yüz kırk dört, on iki çarpı on iki, yüz yirmi, on iki çarpı on. Burada yanılgıya düşüp eğer asal çarpanlarına ayırıp ben EBOB'u ayrıca bulacağım demezsen, on ikidir hocam dersen büyük sıkıntıya düşebilirsin. Aralarındaki farka bir bak. yirmi dört. Demek ki bu iki arkadaş da yirmi dört bölüyor. Şöyle de yapabilirsin. Yani illa şunu yapmayacaksan diyorum. Yani yüz yirmiyi ve yüz kırk dördü oturup hocam ikiye bölündü altmış, burası yetmiş iki, ikiye bölündü hocam burası otuz, burası otuz altı. Hocam bir daha ikiye bölündü. İşte burası on beş, burası on sekiz, burası bir daha iki. Şunlar beraberce bölündüler.
Ama şu ikisini de ortak bölmedi. Burası dokuz oldu. Burası on beş oldu. Hocam üçe böldüm. üç oldu. beş oldu. Artık bir daha da ortak bölünmezler. Hocam dedikten sonra şu da ortak bölündüler. Hocam üç çarpı iki çarpı iki çarpı iki yani iki üzeri üçten üç üzeri bir çarptım. sekiz çarpı üçten yirmi dört. iki saat bunu yapmak istemiyorsan diyorum. Hemen gördün mü on ikiyi? Aralarındaki farka baktın yirmi dört. Demek ki daha büyüğü bölünüyor. O halde şunu yapacaksın. Diyeceksin ki hocam şu arkadaş yirmi dört çarpı beş, şu arkadaş yirmi dört çarpı altı. Şu iki arkadaşı ortak bölen bir sayı yoksa ortak bölenler bu tarafta demektir. Hepsi bu tarafta demektir. Demek ki yirmi dört bu iki sayının en büyük ortak bölenidir diyebilirsin. Bilgiyi aldım, devam ediyorum. Buna göre bu işlem için en az kaç kesim gerekir? Hocam hemen sayıları bulmuştum zaten. beş defa burada var. altı defa burada var. beş parçaya ayırmak için biliyorsun ki dört kesim yapmam lazım. Hemen şuraya ayrıca yazıyorum. dört kesim tahta çubuk. beş kesim yani altının bir eksiği kadar beş kesimde metal çubuk için yapıyorum. Toplamda dokuz kesim yapıyorum. Cevabı Adana buluyorum ve üçüncü soruma geçiyorum. Aşağıda farklı bidonlarda bulunan vişne ve kayısı reçellerinin kütleleri verilmiştir. Vişne reçeli ve kayısı reçeli. Bakın birisi on kilogram, birisi on iki kilogram. Eşit miktarlarda ve birbirine karıştırılmadan özdeş kavanozlara konulacak. İşte bu. Bu cümle arkadaşlar ben her ikisini de eşit sayıda böleceğim demek. Miktarlar eşit olacak demek. Ortak bölen olacak demek. Ve ikisini de bölecek demek. EBOB'un Türkçe karşılığı, soru karşılığı bu. Bakın eşit miktarlarda birbirine karıştırılmadan özdeş kavanozlara konulacak. Peki EBOB cümlesini aldık. Devam ediyorum. Reçellerin kütleleri gram cinsinden. O zaman bana kilogram vermeyeceksin hocam diyeceksin bana. Diyeceksin ki on iki bin gram. Buraya da on bin gram. Peki gram cinsinden birer doğal sayıdır. Kapasitesi yüz gramdan az olan kavanozları tanesini on T L'ye satacaktır. Şimdi artık bunlar için ortak bölen arıyorum. Her ikisini de yüz gramdan az olarak bölebilen ne var diye bakacağım. Hocam yüz gramdan az olacak ve hem on bin gramı hem de on iki bin gramı ortak olarak bölecek bir sayı arıyorum. Şimdi o halde arkadaşlar şurada bakın iki ve beş asal çarpanından başka bir şey yok. O halde benim bu sayım mutlaka ya ikinin bir kuvveti ya da iki ile beşin bir harmanı olması lazım. Yani doksan beşe bölünebilir mi bu sayı? Ona bakmam lazım. Yani beş ve beşin bir katı olmak zorunda. Veya ikinin bir kuvveti olmak zorunda. Bakıyorum. iki ve beş, doksan beş, doksan, doksan bölünmüyor. Neden? üç çarpanı var. Burada üç çarpanı yok. Düşüyorum. seksen. Evet, seksen. Her ikisini de böler diye tahmin ediyorum. Hocam seksen burası, seksen burası bölünse bu arkadaşlar. Birer sıfır sadeleştirdim. Bakın arkadaşlar sadeleştiriyorum.
bini sekize böleceğim. Hocam sekize bölmek üç defa ikiye bölmekti. bini ikiye böldüm beş yüz, ikiye böldüm iki yüz elli, ikiye böldüm yüz yirmi beş. Yani yüz yirmi beş adet seksen gramı ben on bin gram yani on kilogram olarak sayabilirim. Devam ediyorum. seksen tane de on iki bin gram olabilmesi için, yani on iki kilo olabilmesi için ne yapacağım? Yine aynı işi yapacağım. on iki bin bölü seksen. Hocam sadeleştirdim. Şimdi bunu bölüyorum. bin iki yüzü sekize bölmek için yine üç defa ikiye böleceğim. bin iki yüz, altı yüz, üç yüz, yüz elli. Hocam yüz elli tane de kayısı reçeli olması gerekiyor. Kavanozların tanesini on T L'den satacakmış bu arkadaş. O halde hocam bin iki yüz elli artı bin beş yüz, çünkü çarpı on dersem çarpı on dersem fiyat olarak bulacağım sayılar bunlar. Topladım. Toplamda elde edilen gelir kaç olabilir en az? Hemen bakıyorum. En az dediği için kavanozların hacmini büyük tutabildiğim kadar tuttum. yüze yaklaştırdım. O halde iki bin yedi yüz elli T L kazanacak bu arkadaşımız. Cevabımız Bursa olacak. Şimdi dördüncü sorumuza geçebiliriz. Aşağıdaki görselde tavana eşit uzaklıkta bulunan dikdörtgen şeklinde bir duvar saati ve resim tablosunu görmekteyiz. Aralarındaki yükseklik x kadar mesafedeymiş. Bilgi almaya devam edelim. Duvar saatinin ve resim tablosunun alanları sırasıyla yüz altmış ve yüz seksen santimetre karedir. Şurası yüz altmışmış, şurası da yüz seksenmiş. Biri bir yerinden daha biraz daha uzun zaten. Duvar saatinin ve resim tablosunun birer kenarları birbirine eşit olup, şimdi arkadaşlar bu birer kenar haliyle burası değil. Dolayısıyla şu arkadaşla şu arkadaş birbirlerine eşit olduğunu anlıyoruz. beş santimetreden uzun santimetre cinsinden bir tam sayıdır. Şimdi yine sınırlama geldi. beş santimetreden uzun olacaklar. Buna göre şekilde gösterilen x uzunluğu santimetre cinsinden alabileceği en büyük tam sayı değeri. Şimdi en büyük tam sayı değerinin olması için bizim diğer kenarı kısabildiğimiz kadar kısmamız lazım. Ama beş santimetreden de daha aşağı kısamıyoruz. O halde yüz altmış ve yüz seksenin ortak bölenine bakalım. Şimdi burada size bir şey göstereceğim. ikiye böldüm seksen, doksan. ikiye böldüm kırk, kırk beş. Bu ikisi ortaktı. Devam ediyorum. Artık ortaklardan devam edeyim. beşe böldüm sekiz, dokuz. Artık bunlarda ortak bir şey yok. iki kere iki dört, dört kere beş yirmi. O halde bakın arkadaşlar, burası yirmi ve yirmi olabilirdi ama bana diyor ki beş santimetreden uzun olacak. Ben küçültmek istiyorum. Şu arkadaşları ne kadar çok küçültürsem şuradaki arkadaşları o kadar uzatırım. Dolayısıyla arasındaki fark da o kadar uzun olur. Ama küçültebileceğim en küçük uzunluk beş santimetre diyor. Peki hocam yirmiyi beşe kadar nasıl küçülteceğim? Bakın arkadaşlar, bu en büyük ortak bölen. Ortak bölenlerin en büyüğü. Tek ortak bölen şu anda bu değil. Peki hocam diğer ortak bölenleri nasıl bulacağım? Asla şunu yapmayacaksın. İşte yüz altmış ve yüz sekseni ben tek tek işte hangi bölenleri var, hangi çarpanları var yazacağım. Ortakları işaretleyeceğim. Yapma. EBOB'u buldun mu? EBOB yirmi. yirminin tüm bölenlerini yazacaksın. Diyeceksin ki hocam yirminin bölenleri yirmi böler, on böler, beş böler, dört böler, iki böler, bir böler. İşte yirminin bölenleri veya yirminin çarpanları. İşte bu çarpanların tamamı hem yüz sekseni hem yüz altmışı ortak olarak böler. bir zaten her sayıyı biliyor. iki her ikisini de böler. Hocam dört her ikisini de böler. beş her ikisini de böler. on her ikisini de böler. Zaten yirmi en büyük olanları. Şimdi bakıyorum beşten büyük yazabileceğim ne var? Hocam on var. O halde buraya yirmi değil de on yazarsam buraya on altı, buraya da on sekiz yazmak zorunda kalırım. Aralarındaki fark da iki santimetre olur. Cevabı Bursa olarak işaretlemiş olurum. Şimdi beşinci sorumuza geçelim. Bir üçgenin alanı bir kenar uzunluğu ile o kenara ait yükseklik uzunluğunun çarpımının yarısına eşittir demiş ve üçgenin alanı ile ilgili bize bilgiyi vermiş. Aşağıdaki uçurtmanın yapımında kullanılan üçgen şeklindeki kağıtlardan turuncu olanın alanı şurası yüz otuz beş, mor olanın alanı iki yüz elli iki. Şimdi hocam ben taban çarpı yüksekliği ikiye böldüğüm zaman bu alanları bulacağım. Bölmeseydim de şöyle bir dikdörtgen elde etmiş olsaydım. Yani şurası turuncunun iki katı hocam. Şurası da morun iki katı. Dolayısıyla şurası yüz otuz beşin iki katı iki yüz yetmiş. Hocam iki yüz elli ikinin iki katı beş yüz dört santimetre kare olacaktı alanlar. Şimdi bakıyorum. Hocam şu ortadaki arkadaş hem bu dikdörtgen için hem bu dikdörtgen için ortak uzunluk mu? Evet. O halde bu arkadaşa yoğunlaşacağız. Bu arkadaşa yoğunlaşacağız. Üçgenler birer kenarları birbirine çakışacak şekilde yapıştırılmış ve bir dörtgen elde edilmiştir. Güzel. Buna göre uçurtmanın A ve B noktaları arasındaki, yani bize şurayı söylüyor. Yani aslında buradaki dikdörtgenimin uzun kenarından veya diğer kenarından bahsediyor. Uzun mu kısa mı bilemeyeceğiz bakalım şimdi.
Çıtanın uzunluğu en az olabilmesi için işte buradaki arkadaşın, yani şuranın az olması için şuranın çok olması lazım. Yani ortak kısmın çok olması lazım. En büyük ortak bölen olması lazım. Bitti. Tariflere göre iki yüz yetmiş ile beş yüz dördün en büyük ortak bölenlerini bulacağız. Hemen bulalım. Hocam her ikisi de ikiye bölünür. Burası yüz otuz beş. Burası bizim için iki yüz elli iki. Hocam artık bunlar ikiye bölünmez ama şuradan devam ederek ikiye bölmek istiyorum. Şunu işaretledim. Ortak bölüyor. ikiye böldüm. Burası yine yüz otuz beş bölünmedi. Hocam burası bizim için yüz yirmi altı oldu. Yine ikiye böldüm. Burası yine değişmedi. yüz otuz beş. Burası bizim için altmış üç oldu. Hocam şimdi üçe böleceğim. Hemen bakıyorum. Burası üçe bölünür mü? bir, üç daha dört, beş daha dokuz. Evet hocam ikisi de birlikte üçe bölünür. Ortak üçe bölündüler. Hocam altmış üçü üçe böldüm. yirmi bir. Hocam yüz otuz beşi üçe böldüm. kırk beş. Hocam hala üçe bölünürler. Burası yedi çıkar. Burası da on beş çıkar. Artık ortak bölünen hiçbir şeyleri kalmadı. Benim E B O B'um ortaya çıktı. üç kere üç dokuz, iki kere dokuz on sekiz olacak. E B O B'ları on sekiz. Ne diyor? A B arasındaki uzunluk en az kaçtır? Biz nereyi bulduk? Hocam biz burayı on sekiz bulduk. O halde şimdi şurayı bulmamız lazım. iki yüz yetmişi şöyle düşündük değil mi? iki yüz yetmişi on sekize böleceğiz. iki yüz yetmiş bölü, hatta şöyle yapalım. Bölü on sekiz diyelim. Sadeleştirme candır. Hocam dokuza böldüm iki, dokuza böldüm otuz, ikiye böldüm on beş burasıymış. Şimdi de beş yüz dördü on sekize bölelim. Hocam hemen sadeleştirdim. ikiye böldüm dokuz, ikiye böldüm iki yüz elli iki. Hocam burada da hemen şunu yapalım. dokuza böldüm bir, dokuza böldüm kaç desek yirmi sekiz. yirmi sekiz olacak. Hocam on beş bir taraf, yirmi sekiz de bir taraf, on beş ile yirmi sekiz topladığım zaman kırk üç, yani Ceyhan cevabını elde etmiş oluyorum. A B arasındaki uzaklık en az kırk üç santimetre olacaktır. Hemen altıncı sorumuza bakalım. Aşağıda rulo halinde bulunan iki farklı havlu kağıdın toplam uzunlukları metre cinsinden verilmiştir. Bakın iki metre, iki buçuk metre. Burada da santimler var. Hocam iki metreye gerek yok. iki yüz santimetre diyelim biz buna. Buna da iki yüz elli santimetre diyelim. Hemen birimleri bir dönüştürelim, kafa karışıklığı olmasın. Bu havlu kağıtlarının her biri on santimetreden az ve santimetre cinsinden birer doğal sayı olacak şekilde eşit genişlikte yapraklara ayrılacaktır. Hocam iki yüz ve iki yüz ellinin hemen ortak bölenlerine bakalım. on çarpı yirmi, on çarpı yirmi beş. Şöyle yapabilirsiniz. Bakın hemen yapalım. Şurası yirmi çarpı on, yirmi beş çarpı on. Şimdi şunlar ortak taraflar. Ama hocam şu arkadaşlarda da hala beş ortağı var. beşi buradan alıyorum. beş kere dört yirmi. Hocam şurası dört çarpı beş olmasın da beşi götüreyim buraya vereyim. Yani dört çarpı elli olsun. Burası da beş çarpı beş. beşi götüreyim buraya vereyim. beş çarpı elli olsun. Ortakları en büyük yaptım. Geriye kalanlarda da hiç ortak çarpan kalmamış oldu. Böylelikle bu iki sayının E B O B'u ne oldu? elli oldu hocam. E B O B elli. Peki bana diyor ki on santimetreden az olsun. Şimdi hatırla. En büyük ortak bölenin bütün çarpanları aynı zamanda iki sayıyı ortak bölen bütün sayıları veriyordu bana. ellinin bölenlerine bakacağım. ondan küçük olan kim var diye. Hocam bir çarpı elli, iki çarpı yirmi beş, üçe bölünmez, dörde bölünmez, beşe bölünmez. beş çarpı on hala olmadı. E on çarpı da beş olacak halde. Demek ki burasıların uzunlukları kaçar santimetre olacak arkadaşlar? beşer santimetre. Soru benden ne istiyor? Buna göre B markasından elde edilen yaprak sayısı A markasından elde edilen yaprak sayısından en az kaç adet fazladır demiş. Hocam eğer beşer santimetre olursa yaprak sayısı iki yüz santimetrelik yerde beşer beşer yapraklar sınırlarsam kırk yaprak burada olur. Hocam iki yüz ellide beşer beşer sınırlarsam elli yaprak da burada olur. Aralarındaki fark da on yaprak olur. Cevabımız Ceyhan olarak işaretliyoruz. Hemen diğer bir soruma geçiyorum. Çadır kurmak için kullanılan çubuklar santimetre cinsinden tam sayı uzunluğa sahip özdeş parçaların birleştirilmesiyle oluşturulmuştur. Defne bu parçalardan oluşmuş üç yüz altmış santimetrelik uzunluğunda bir çubuk almış ama çubuk kısa geldiği için çadırını kurmayı başaramamıştır. Evet, üç yüz altmış santimetre bütünlüğüne sahip parça parça çubuklardan oluşan bir çadır çubuğumuz var. Bu parçalardan bir miktar daha alarak çadır çubuğunun uzunluğunu altı yüz yetmiş iki yapmış. Yani altı yüz yetmiş ikiden üç yüz altmışı çıkaralım. üç yüz on iki santimetre uzunluğunda bir çubuk daha almış. Hocam o halde hemen üç yüz on iki ile üç yüz altmışın E B O B'larına bakıyorum. Neden? Çünkü çadırı kurmuş artık altı yüz yetmiş iki. Buna göre Defne'nin çadır çubuklarını uzatmak için aldığı parça sayısı en az kaçtır diyor. En az, en azı bulmak için parça büyüklüğünü en fazla yapacağım ki sayısı en az olsun. Hemen asal çarpanlarına ayırıyorum. E B O B'larını bulacağım. ikiye böldüm. yüz elli altı ve yüz seksen. ikiye böldüm. Burası yetmiş sekiz. Burası doksan. ikiye böldüm. Hocam otuz dokuz. Burası da kırk beş. ikiye böldüm.
Hocam artık ikisi de üçe bölünür. üçe böldüm. Burası on üç, burası da on beş. Artık ortak herhangi bir şeye bölünmezler. Bakıyorum iki, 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 yani burası sekiz. üç kere sekiz, yirmi dört. Her iki sayıyı da ortak bölüyor. O halde benim bir parça çubuğumun uzunluğu yirmi dört, yirmi dört olması lazım. Hemen bakıyorum hocam. Sonradan aldığı parçanın sayısı, yani üç yüz on iki için üç yüz on iki için yirmi dörder yirmi dörder böldüğüm zaman sadeleştirmeyle gerçekleştirebilirim. ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm yüz elli altı, yüz elli altı. Hocam on ikiye böldüm bir, on ikiye böldüm. Burası da on üç çıkacaktır. Sonradan aldığı çubukların sayısı on üç tane olacaktır. Evet, cevabımız Adana. Hemen sekizinci sorumuza geçiyoruz. Aşağıda verilen çıtalardan herhangi ikisi seçilip orta noktasından kesilerek iki eş parçaya ayrılacaktır. Oluşan parçalar ile dikdörtgen şeklinde bir çerçeve oluşturulacaktır. Hepsi iki eş parçaya ayrılacağına göre şuraya yazalım yetmiş beş. iki eş parçaya ayırdık doksan altıyı kırk sekiz. Bunu iki eş parçaya ayırdık kırk iki. Bunu iki eş parçaya ayırdık otuz beş santimetre oldu. Oluşan dikdörtgen çerçevenin kenarları mümkün olan en büyük ve santimetre cinsinden tam sayı olan eş aralıklara ayrılarak üzerine çiviler çakılacaktır. Karşılıklı olan çiviler tel ile birleştirilerek aşağıdaki şekle benzer elekler oluşturulacaktır. Yani karelere bölünecek. Yani buradaki şu aralıklarla şu aralıklar eşit olacağına göre kısa ve uzun kenarın E B O B'larından bahsedilecek. Buna göre hangi çıtaların seçilmesiyle oluşturulacak eleğin delikleri en küçük ölçülere sahip olur? Hocam eleğin delikleri en küçük olabilmesi için, yani şu arkadaşların kenar uzunluklarının en küçük olabilmesi için E B O B'larının küçük olması lazım. O halde ne kadar az ortak böleni olan varsa, küçük ortak böleni olan varsa onu seçeceğim. Şimdi bakıyorum sayılarıma. yetmiş beş var, kırk sekiz var. Bunlar bakın burası yetmiş beş, burası yetmiş beş. İki parça uzun kenarlar. Burası kırk sekiz, burası kırk sekiz. İki parça burası kısa kenarlar. O halde yetmiş beş ile kırk sekizin biz en büyük ortak bölenine bakacağız. Ve hangisinin daha kısa olduğuna karar vermeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar yetmiş beşi ve kırk sekizi ortak bölen üç var. Bakınız şöyle yapsak daha güzel olur. yetmiş beşte üç ve beş asal çarpanları var. kırk sekizde üç ve iki asal çarpanları var. kırk ikide iki ve yedi asal çarpanı var. otuz beşte beş ve yedi asal çarpanları var. Hangisinin en küçük elek olduğunu ortak olarak buradan anlayabiliriz. Şimdi yetmiş beşte kaç tane üç var? Bir tane üç, iki tane beş var. kırk sekizde dört tane iki, bir tane üç var. kırk ikide bir tane, ha üç de var burada. Bakınız üç de var hemen. üç kere iki altı, altı kere yedi kırk iki. otuz beşte beş var, yedi var. Şimdi ortak olanlara bakıyorum. Hangisindeki ortaklar en küçük? Bakıyorum burada iki var, üç var, iki var, üç var. Şu ikisinde altı var. Hocam şurada ne var? Burada sadece üç var. Daha kısa. Hocam şu ikisine bakalım. yedi var. Daha büyük. Yani yedişer santimetre her iki tarafa da olabilir. Peki başka aralarında şuraya bakıyorum. üç var. Yine. Şuraya bakıyorum. beş var. Yine beş ile şurası beş. Şimdi şuraya bakıyorum arkadaşlar. Bakınız. üç var. iki var. beş var. yedi var. Ortak asal çarpan yok. O halde bunlarda en büyük ortak bölenleri ne olacak arkadaşlar? bir olacak. Birden başka ikisinde ortak bölen herhangi bir sayı yok. O halde doksan altı ve yetmişi seçersem ben artık eleklerimin boyu birer santimetre olacak. O halde hemen bakıyorum doksan altı ve yetmişin olduğu seçeneğe, işte diyorum ki Denizli olacak. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize başarılar.